Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor. İyi bir gece diliyorum. Vakit hayli geç oldu. Üstelik bugün Avrupa'da saatlerde bir saat geri alındı. Dolayısıyla Türkiye ve Kürdistan'la saat farkı da 2'ye çıktı. Gece yarısını geçmiş şu anda zaman Türkiye'de ve Kürdistan'da. Ancak yine de bir video çekeyim istedim. Çünkü gün içinde çok önemli bir gelişme oldu. Benim açımdan çok önemliydi. Baktım, medyaya da baktım. Haber olarak verildi fakat üzerinde çok durulmadı. Ancak bu gelişme benim açımdan bu sürecin Bahçeli'nin 1 Ekim'de başlattığı, 22 Ekim'de de deyim yerindeyse zirveye taşıdığı bu yeni süreçle ilgili durumun netleşmesine yol açtı. Benim açımdan bu süreç artık bugün itibariyle diyebilirim ki netleşti. Kafamda herhangi bir kuşku, bir beklenti kalmadı da diyebilirim. Çok yüksek düzeyde resmi bir ağızdan süreçle ilgili bugün bir açıklama yapıldı. Dediğim gibi üzerinde çok durulmadı. Benim de gün içinde fırsatım olmadı. Şiddetli bir baş ağrısı vardı. Geçmesini bekledim. Şimdi biraz hafiflemişken konuyu sizlerle paylaşayım istiyorum. Konuya geçmeden önce bir iki gündem başlığı daha var. Onları da size aktarayım. Düşüncelerimi de sizinle paylaşayım istiyorum. Birincisi İsrail'in İran'a misillemesi önemliydi, bekleniyordu. Fakat beklendiği gibi çok sert bir saldırı olmadı. İsrail İran hedeflerini vurdu. Daha çok da askeri tesisleri vurdu. Bazı petrokimya ve nükleer enerji merkezlerini koruyan hava savunma sistemlerini vurdu. Balat'ta, Tahran'da, Huzistan'da bir takım askeri noktalara önemli saldırılar gerçekleştirdi. İsrail ordusunun yayınladığı uydu görüntüleri de var. Saldırı etkili olmuş fakat beklendiği kadar geniş kapsamlı bir saldırı olmadı. Netanyahu çok sert bir karşılık verdik dese de İsrailli yetkililer yeni saldırılar düzenleyecekleri mesajını da verseler, İsrail'in misillemesi muhtemelen seçimlerden sonraya kaldı. Yani bu da bir misilleme fakat arzu edilen ya da İsrail'in uzunca bir süredir gündeme getirdiği tarzda etkili bir saldırı olmadı. Bunda da Biden yönetiminin, Amerikan yönetiminin etkili olduğu anlaşılıyor. Seçimlere de 8-9 gün kaldı. Dolayısıyla seçimler öncesi İran'ı bir karşılık vermeye zorlayacak kadar şiddetli bir saldırı istemiyordu zaten Amerikalılar. Dolayısıyla da İsrailler bu kez Amerikalıların, Amerikan yönetiminin, Biden yönetiminin sözünü dinlemiş gibiler. İran'dan da açıklamalar geldi. İran'ın dini lideri Ali Hamaney konuştu. Dedi ki İsrail saldırısını ne abartalım ne de küçümseyelim dedi. Misilleme ile ilgili herhangi bir şey söylemedi. Sadece Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan dedi ki uygun bir zamanda karşılık vereceğiz. Orantılı bir karşılıktan söz ediyor İranlılar. İranlılar da 4 askerlerinin öldüğünü, bir sivilin hayatını kaybettiğini söylüyorlar. Saldırıları etkisiz olarak değerlendiriyorlar ama dediğim gibi İsrail yine de Bazı askeri üslere, hava savunma sistemlerine ağır saldırılar yapmış, etkili saldırılar yapmış. Fakat o geniş kapsamlı, o çok sözü edilen misilleme gerçekleşmedi. Muhtemelen artık seçimlerden sonraya kaldı. Seçimler 8-9 gün sonra zaten dediğim gibi yapılacak. Seçimlerden sonra ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Seçimlerle ilgili de aslında çok önemli bir gelişme var. Sadece Amerikan seçimleriyle ilgili değil, Gürcistan seçimleriyle de ilgili. Amerika'da Biden yönetiminin adayı, Demokratların adayı Harris'le, Biden'in yardımcısı Kamala Harris'le Trump arasındaki yarış başa baş gidiyor. FBI bugün açıkladı. FBI'nin verdiği bilgilere göre Ruslar Trump'ın oy pusulalarının yırtıldığına dair sahte videolar üretmişler. O videoları sosyal medyada dolaşıma sokmuşlar. FBI diyor ki Rusya Amerikan seçimlerine müdahale ediyor. Bugün de Gürcistan'da seçimler vardı. Gürcistan'da halk, seçmenler ikiye bölünmüş. Rusya yanlıları, Avrupa Birliği yanlıları. Seçimi Rusya yanlılarının kazandığı açıklandı. Ancak Cumhurbaşkanı çıktı, dedi ki Gürcistan'ın Cumhurbaşkanı, bu seçim sonuçlarını tanımıyoruz. Rusya müdahale etti, hile var dedi ve halkı sokağa çağırdı. Gürcistan'ın da karışacağı anlaşılıyor Rusya müdahalesi nedeniyle. Dolayısıyla Amerikan seçimlerinden sonra da bir Rus müdahalesi parmağı var diye Trump kazansa da Trump'a verilmeme tartışmaları olur. Ya da el değiştirmesi iktidarın Amerika'da da çok kolay olmayacak. Trump'ın kazanıp kazanmayacağını da bilmiyoruz. Fakat orada da bir şiddetli türbülans olacak 5 Kasım'dan sonra. Rojava'da önemli bir gelişme var. O da gündemin çok önemli gelişmelerinden biri. Rojava'da saldırılar durmuyor. 4 gün üst üste saldırılar yapıldı. Bugün Rojava Özerk Yönetimi bir açıklama yaptı. Dedi ki 118'i SİHA saldırısı, 20'si savaş uçağı saldırısı olmak üzere 4 günde Rojava'ya tam 1034 saldırı yapılmış. Rojava Özerk Yönetimi saldırıların nerede, ne zaman, nasıl yapıldığını açıkladı bugün ve Rojava hava sahasının kapatılması çağrısı da yaptı. Türk savaş uçaklarına kapatın dediler. Saldırılarda sivil yerleşim birimlerinin, sivil tesislerin, elektrik santrallerinin, petrol <clears throat> tesislerinin, zirai teknisyenlere ait aletlerin, kampların, oradaki bir takım fırınların, barajların, su tesislerinin, yani yer altında insanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için ihtiyaç duyduğu temel bütün hizmetleri, bütün altyapı tesislerini vurmuşlar, gaddarca vurmuşlar. Geniş bir açıklamaydı. Dediğim gibi 4 günde tam 1034 saldırı.
Dünyada susuyor tabii. Buna da bir tepkisi var. Rojava Özerk yönetiminin uygar dünyadan tepki bekliyor. Fakat o tepkiler gelmiyor. Sadece bir tepki İsrail Dışişleri Bakanı'ndan geldi. İsrail Dışişleri Bakanı Erdoğan'la Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini etiketlediği bir sosyal medya paylaşımı yaptı. Bir mesaj verdi. Dedi ki, diktatör Erdoğan Kürtleri bombalıyor, dünyada susuyor. Erdoğan'a çağrı yapan yok. Ateşkes çağrısı yapan yok. Erdoğan'ı İnsan Hakları Savaş Suçları Mahkemesi'ne götüren de yok. İnsan haklarına saygılı olmaya çağıran da yok dedi. Birleşmiş Milletleri de eleştirdi. Susan, bu Rojava'ya dönük saldırılara karşı açıklama yapmayan ülkeleri de eleştirdi. Yani şunu demeye getirdi. Biz Gazze'de operasyonları sürdürürken her şeyi söylüyorsunuz ama işte Türkiye'nin diktatörü de Kürtleri vuruyor, bombalıyor. Fakat bu saldırılar karşısında Birleşmiş Milletler başta olmak üzere herkes susuyor. Bu da önemliydi. Şimdi gelelim esas meseleye, bu çok tartışılan yeni süreçle ilgili meseleye. Bugün dediğim gibi önemli bir açıklama geldi. Erdoğan'ın başdanışmanı, Türkiye Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Mehmet Uçum bir yazı yazdı. Birkaç haftadır o her pazar günü bir pazar yazısı yazıyor. Kendi sosyal medyasında paylaşıyor. Erdoğan uzunca bir süredir bu süreçle ilgili konuşmuyor. Bahçeli'nin başlattığından bu yana Erdoğan pek konuyu gündemine almıyor. Böyle geçiştirici mesajlar da veriyor. Mesela Rusya'ya girmişti, Kazan'a gitmişti. Dönüş yolunda Erdoğan her soruyu sordu gazeteciler ama Bahçeli'nin bu çıkışlarını, Bahçeli'nin açıklamalarını sormadılar. Orada Erdoğan'ın bir farklı duruşu var. Öyle anlaşılıyor yani Bahçeli'den farklı olarak değil de kamuoyunu yönetme açısından bir farklı iş bölümü yapmışlar. O da anlaşılıyor. Zaten AKP, CHP ve MHP'nin bu süreçte aktif bir görev aldıkları anlaşılıyor. Bugün CHP'nin düzenlediği İstanbul mitingi de bize bunu gösteriyor. Daha başka gelişmeler de var. Onları sizinle zaman zaman paylaşmıştım. Ama bugün bu yeni süreç nedir? Çözüm mü, müzakere mi, barış mı olacak? Türkiye-Kürt sorununu mu çözecek? Öcalan bu konuda bir barış misyoneri, bir barış elçisi olarak mı sahneye çıkacak? Kürt hareketi bütün bileşenleriyle bu sürecin neresinde duracak? Ne olacak? Herkes her şeyi tartışıyor. Dolayısıyla bizim gibi gazeteciler de, basın emekçileri de medyaya düşen gelişmelerin ışığında, biraz da tabii ki mesleki tecrübe, deneyimlerin ışığında, 40 yıldır ben de bu süreçlerin iyi kötü içindeyim. 80'leri, 90'ları, 2000'leri yaşadık. Bazen insan diyor keşke yaşamaz olsaydık ama işte yaşamak da bir cezadır. Neyse. Geldik şimdi bugüne. Bahçeli 1 Ekim'de gitti parlamentoda DEM Parti grubunu ziyaret etti. İç barış mesajları verdi. Ondan sonra 22 Ekim'de de yine MHP grubunda canlı yayında bir çağrı yaptı. Dedi ki Öcalan gelsin, terörün bittiğini, örgütün lağvettiğini açıklasın. Biz de ondan sonra onun umut hakkını hayata geçirelim dedi. O konuda kapıları ardına kadar açalım dedi. Tartışmalar aldı başını gitti. Kürt siyasetinden de, KCK'den de, PKK'den de, Kongra Gel'den de, DEM'den de, Kürt aydınlarından da, sivil toplum örgütlerinden de günlerdir açıklamalar, tartışmalar, açıklamalar geliyor, tartışmalar yapılıyor. Bana sorarsanız bugün son noktayı Erdoğan'ın başdanışmanı, ki Erdoğan konuşmuyor, onun yerine Mehmet Uçum konuşuyor, başdanışmanı, sözcüsü gibi saraydaki en etkili adamlardan birisi, bir de hukuk danışmanı, anayasa, geçmiş anayasanın yazımında görev almış, yeni anayasa görevini de o yürütüyor. Önemli bir adam, yani ciddi almamız gereken önemli bir adam. Bugün Mehmet Uçum diyor ki, müzakere yok, çözüm süreci yok. Peki ne var? Diyor ki, tasfiye ve teslim alma var. Şimdi onun ne dediğini ilk defa buradan zaten bir yazı size okuyacağım. Bir yanlışlık yapmayayım diye onun ne dediğini size satır satır okumak istiyorum ki anlaşılsın. Bazen şey konuşuyoruz, böyle metinsiz konuşuyoruz, sıkıntı oluyor. Şimdi diyor ki Mehmet Uçum, Erdoğan'ın baş danışmanı, diyor ki Sayın Bahçeli'nin Öcalan'ın mecliste DEM grubunda konuşması önerisi bir uç nokta benzetmesidir. Zaten Sayın Bahçeli bunu ve umut hakkını terörün bitmesi, terör örgütünün lağvedilmesi, teröristlerin devlete teslim olması şartına bağladı. Bu şartların gerçekleşmesi veya geri dönülmeyecek bir şekilde gerçekleşme yoluna girmesi sürecinde bir uç örnek olarak ifade edilen hususun, yani umut hakkının ne manaya geldiğini ancak o şartlarda anlayacağız, anlaşılabilir. Ayrıca bu kısım işin esası değildir. Bu kısım talidir. Esas olan terörün bitmesi, terör örgütünün lağvedilmesi, teröristlerin devlete teslim olması, bunların sağlanmasıdır. İşte bu bağlam üzerinden geliştirilen terörün tasfiyesi stratejisinde çözüm süreci, müzakere, mütareke söz konusu olamaz. Çok açık bir biçimde diyor ki temel strateji, bu çıkışın temel hedefi Terörün tasfiyesidir, teröristlerin teslim alınmasıdır. Yani onların, Öcalan'ın umut hakkını açık biçimde diyor ki Bahçeli'nin bağladığı şart geçerlidir. Devlet adına konuşuyor. Diyor ki bu şart da zaten diyor şey değil, esas değil, talidir, ikincildir diyor. Önce bir bakacağız diyor. Teslim ol çağrısı yapıyor. Bahçeli'nin yaptığını devletin bu zatı da Cumhurbaşkanlığı, Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı da tekrar ediyor. Ona bir açıklık kazandırıyor, bir derinlik kazandırıyor ve diyor ki yine bugünkü açıklamasında diyor ki operasyonlar devam edecek. Irak'ta ve Suriye'de, içeride ve dışarıda terörle mücadele sürecek. Yani öyle ateşkes olacak ya da işte savaşı durduracağız, şiddetin dozunu düşüreceğiz. İçerideki tutsaklara dönük, içerideki kitlelere dönük baskılardan vazgeçeceğiz. Ona uygun herhangi bir şey yok. Aksine savaşın da devam edeceğini söylüyor. Daha çok şey söylüyor tabii. Terör örgütünün işte onların deyimiyle yani Kürt hareketinin bütün bileşenlerinin muhatap ve meşru görülmediğini de söylüyor. Orada tabii bir yine DEM Parti'ye dönük tehdit de var. Aynı şekilde Türkiye'de iç cephenin terör karşıtı, yani onların deyimiyle teröre karşı, yani Kürtlere karşı iç cephenin yeniden tahkim edilmesi ve genişletilmesi, örgütün marjinalize edilmesi, örgütün tasfiye edilmesi, örgüt militanlarının onların deyimiyle teslim alınması temel stratejidir diyor. Şimdi bunu söyledikten sonra aslında işte çözüm olur, barış olur, kardeşlik olur, eşitlik olur ki halkın arasında bir çözüm gelişir demek çok doğru olmaz. Doğru olmaz. Dediğim gibi yani devletin temel stratejisi budur. Bahçeli zaten bunu açık ifade etmişti ama buna rağmen yine herkes, hepimiz bir parça iyimser bakmaya çalışmış. Barışa olan özlemlerin, özgürlüğe, demokrasiye olan özlemlerin de etkisiyle acaba devlet bu sefer geçmiş deneylerden de ders çıkardı mı? Bu Orta Doğu'nun yangın yerine dönüştüğü bu süreçte Kürtlerle bir barışa, Kürtlerle eşitliğe, özgürlüğe, kardeşliğe dayalı bir geleceği kurmaya hazır mı diye sorular soruyor, yorumlar yapıyor, peşinden koşuyorduk. Ama bugün devlet adına birisi çıktı dedi ki bu temel strateji terörün tasfiyesidir, teröristlerin teslim alınmasıdır. Yani devlet cephesinde değişen bir şey yok. 100 yıllık siyaset yeni dönemde de sürecek, bunun mesajını veriyor. Dolayısıyla yani çok iyimser olmanın artık bu saatten sonra bir anlamı kaldı mı bilmiyorum. Ve bundan sonra yaşanacak gelişmeler, yani İmralı eksenli olur, Rojava eksenli, zaten Rojava'da bir katliam var, ağır şiddetli bir soykırım saldırıları var. Güney Kürdistan'da da yine bugün Gare'de sağda solda saldırılar var. Yani öyle anlaşılıyor ki kim nasıl yorumlarsa yorumlasın devlet diyor ki bu bir terörü tasfiye, teröristi teslim alma stratejisidir. Bunun üstüne fazla bir şey söylemek gerekmiyor. Dolayısıyla yapılması gereken de bu stratejinin sonuç vermeyeceğini söylemek ve buna karşı mücadele etmektir. Buna karşı duyarlılık göstermektir. Bu anlamda da artık <clears throat> bugünden sonra yani top Kürt siyasetinin sahasındadır. Ben baktım bizim Kürt medyasında bu konuya çok yer verilmemiş. Artık ciddiye mi alınmadı yoksa gözden mi kaçtı onu da bilmiyorum. Ben sizin dikkatinize sunayım. Biz yine de karınca kadarınca üzerimize düşeni yapalım. Kim ne yapıyorsa onların bileceği bir şeydir. Fakat dediğim gibi süreç bugün itibariyle benim açımdan netleşmiştir ve bundan sonra olacak gelişmeler de pek hayra alamet olmayacaktır. Yine moralinizi bozmuş olmayayım ama yaklaşım bu, adamlar bunu söylüyorlar. Yani devlet kendisi hem pratiğiyle hem sözleriyle tutarlı bir şekilde aslında devlet cephesinde bir tutarlılık var. Tutarsızlıktan söz edeceksek de biraz kendimize dönüp bakmamız gerekecek. Çünkü son birkaç günde yine bir sürü garip gelişmeler oldu. Bu adamın da yazdığı bir yazıda da söz ediliyor. İşte Ankara saldırısından sonra daha geniş bir cephe kuruldu. CHP hemen terörü şiddetleme, terörü lanetleme, teröre karşı yaşam hakkını kullanma mitingi, koruma mitingi yaptı şeyde, İstanbul'da. Bazı da milletvekilleri de Ankara'daki saldırıyı devlet retoriğiyle kınadılar. Terörist saldırı dediler, lanetliyoruz dediler. Yani bir şey oluştu. Yani bir gedik de oluşturdular. Dolayısıyla bugünden sonra, yani bu açıklamadan sonra benim söyleyebileceğim fazla bir şey yok. Ama kim ne diyorsa herkesin görüşüne de saygımız var. Kendinize iyi bakın. Bu gecenin bu saatinde sizi rahatsız ettiğim için de kusura bakmayın. Hoşça kalın. İyi bir güne uyanın her şeye rağmen. Yarın yeni bir hafta başlıyor. Haftanız da güzel geçsin. Hoşça kalın.